Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özberk çiftinden yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Muhteşem görüntülerini her zaman sizler için paylaşan Özge Yağız Gökberk Demirci'nin aile paylaşımları, Yağız ailesi ile Demirci ailesinin en güzel görüntülerini, kız isteme töreninde olan muhteşem aşk dolu paylaşımları sizlere sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler için hazırladığım bu özel ve özenli videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel ve en özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
Sağ olun.